Niyetlerinizi, e, sıkıntılarınızı ifade ederseniz biz de not alalım, ona bakalım. E, geçen
Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, Kartepeli muhtarlarla bir araya geldi. Başkan Kocaman'ın ev sahipliğinde düzenlenen programa Belediye Başkan Yardımcıları, Kartepe Muhtarlar Derneği Başkanı Hüseyin Türker, muhtarlar, birim müdürleri ve SEDAŞ, İZGAZ, İSO temsilcileri katıldı. Kar ve yağmur yağışlarını bekliyoruz diyen Başkan Kocaman, Nisan ve Temmuz ayları yoğun yağışla geçmektedir. Bu durumlar bizleri etkilemeyecek açıklamasında bulundu.
yağınca, yağmur yağınca çalışmaların birçoğu da duracak. Burada hepimiz biliyoruz. Ama bir yandan da yağması lazım diyoruz. E, mevsim itibariyle Nisan-Mayıs son yıllarda, özellikle son yıllarda çok yağmurlu geçiyor. Yani artık yazın gelmesi de biraz gecikir oldu.
SEDAŞ konusunda yaşanan sıkıntıların farkında olduğunu söyleyen Başkan Kocaman, hoşgörü, anlayış, sabır ve emekle bu yolları da aşacağız. Hepimizin hayallerindeki gibi bir Kartepe'ye beraber kavuşacağız ifadelerini kullandı.